Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Dünya tarihine geçecek kadar olağan dışı bir süreç geçiriyoruz. Çoğunluğumuzun belki de hayatında ilk kez duyduğu kelimeydi pandemi. yediden yetmişe pandeminin ne olduğunu öğrenip dünyaca savaş vereceğimiz hiçbirimizin aklına gelmezdi herhalde. Küçücük bir virüsün hayatımızı, yaşama koşullarımızı bu kadar değiştireceğini söyleseler e, güler geçerdik. Bu virüs birçoğumuzun hayata bakış açısını değiştirecek kadar önemli bir olay oldu. Hepimiz adeta pause tuşuna bastık ama insanoğlu bu. Her şeye alıştığı gibi zor da olsa bunu da kabullenip şaşkınlık ve çaresizlik dolu günleri hızlıca atlatıp yeni normalleşmeye de alışmaya başladı bile. Yepyeni bir dünyaya, dağarcığımıza eklenen sosyal mesafe kavramına, maske ve kurallı bir hayata geçiş yapıyoruz. Belki de gerekli bir molaydı bu. Evinde elindekinin kıymetini anladığımız günler. Bu ama hiçbirimiz eski biz olmayacağız. Zaten önemli olan yaşadıklarımızdan çıkartacağımız dersler değil mi? Geçirdiğimiz günler, bir, geçirdiğimiz günleri biraz hatırlayalım istedim. İlk günlerde önce dünyada ne oluyor anlamaya çalıştık. Çin'de yine bir virüs çıkmış, bak yine yapmışlar yapacaklarını dedik. Sonra baktık farklı ülkelerde vakalar arttı, ölüm sayıları çoğaldı. Biz Türklere bir şey olmaz dedik önceleri. Kelle paça içeriz, vitaminleri de aldık mı atlatırız diye düşündük. Türk insanı temizdir, bize bulaşmaz diye direttik. Mart başında baktık ki bu illetten kaçış yok, korkmaya ve önlem almaya başladık. Ta ki on bir Mart'ta ilk kaybımızı verene kadar. Sonra çılgın bir alışveriş telaşı başladı. Marketleri istila ettik. Göz, burun, ağızdan geçmesi beklenen bu virüsü biz tuvalet kağıdı ve lupo ile engelleme yolları aradık. Digiturk'ü bitiren Netflix gişe rekorları kırmaya başladı. Evde ne kadar bozuk, kırık, bizi özleyen iş varsa ilk günlerde tamamladık. Sonra aile fertlerimizi yakından tanıdık. Aslında birbirimizi çok da iyi tanımadığımızı anladık. İçimizdeki eksiklikleri gördük. Birbirimizi tekrar tekrar sevdik. Uzun zamandır ertelediğimiz sohbetlerimizi yaptık. Çocuklu aileler uzun zaman sonra hep birlikte oyunlar oynadı. Birlikte bir şeyler yaptı. Eline oklava almamış kadınlar ne ekmekler yaptı ne baklavalar açtı. Görüşemediğimiz ne kadar akraba, eş, dost, arkadaş varsa görüntülü arandı. Ama bir müddet sonra bizler gibi üretmeye, hizmet etmeye alışmış insanlar için zor gelmeye başladı bu süreç.
Gelecek üzerine kurduğumuz her şey anda kalmaya başladı. Sıkıldık. Birçoğumuz bu dönemde ben de kendi sektörümle ilgili okumaya, araştırmaya devam ettim. Ama bir süre sonra yıldım. Bugünler de elbet bitecek ve normalleşecektik. Fakat ne kadar normalleşecektik? Acaba neler değişecek? Ne kadar eski biz olacaktık? Bu fikirden yola çıkarak bu sektörde omuz omuza çalıştım. Çoğu mesai arkadaşım, partnerim, yeme içme sektöründe bizlere yol gösterici olmuş abilerim, ablalarım ve duayen birkaç dostumla bir araya gelelim. Pandemi sonrası bizi neler bekliyor, sohbet edelim istedim. Krizin yeme içme sektörü üzerindeki etkileri, gelecekte nasıl bir yol haritası çizilmeli, bunları masaya yatıralım istedim. Ve bir Mayıs itibariyle bugüne kadar her akşam çok değerli arkadaşlarımla sizlerin karşısına çıktım. Öncelikle beni kırmadıkları, zaman ayırdıkları ve değerli birikimlerini bizlerle paylaştıkları için çok ama çok teşekkür ederim. İlk konuğum Volkan Gündüz'dü. Yurt dışından dönerken Adıyaman'da karantinaya alınmıştı. İlk konuk ile efsane bir başlangıç yaptık. Yurt dışında Türk markaları yeme içme adına çok yararlı sohbet oldu. İkinci konuğum çok kıymetli Hazar Amani'ydi. Tabii ki Hazar Şef'imin popülerliği neticesinde canlı yayınımızın altı bin sekiz yüz seksen üç kişinin izlediği bir program oldu. Heyecanlandığım programlardan biriydi. Ama Üstad sazı aldı eline ve marka yaratmakla ilgili tüm soruları sakin yapısı ile çok tatminkar bir sohbetti herkes için. Sertaç Hamza ile pandeminin tedarik zinciri, üreticiden tüketiciye kadar arka planda yaşanan süreçleri öğrendiğimiz bir sohbet yaptık. Aslında önümüze gelene kadar bir ürünün ne kadar uzun ve meşakkatli bir serüveni olduğunu öğrendik. Fransa'daki dostumuz Özgür Boz ile ülkedeki pandemi durumunu, gastronomiyi duyduk. Hem de birinci ağızdan. Ülkemizi temsil eden harika bir kişi Özgür. Yiyecek içecek yöneticiliğinden sonra artık mutfakta olan bir şef. Çok güzel Fransız tarifler verdi. Pandemi sonrası salon kısmında sıkıntı olabileceğini fakat bunun mutfaklarda çok daha az hissedileceğinin ilk sinyallerini verdi. Avrasya Aşçılar Federasyonu Başkanı Ahmet Karaman şefimle pandemi sonrasında mutfakları neler bekliyor bunları konuştuk. Aslında şeflerin nasıl bir arada federasyonlaştığını, yine mutfağın içinde çok iyi bir yapılanma olduğunu gördük. Çok ama çok keyifli bir sohbetti. Kendisi Türk şeflerinin örnek alacağı harika bir lider. Batural, Baturalp Şahin ile Türkiye'deki franchise sistemini pandemiden sonra bu çok taraflı yapıların neler planlaması gerektiğini konuştuk. Sakin ve ilişki yönetimi güçlü kardeşimiz işin püf noktalarını yaşarken planlamış. Resmen hissettik. Cüneyt Ural kardeşim ile yurt dışındaki Türk markalarının konumlandırılması, kıyaslaması üzerine derin sohbet ettik. Türk markalarının yurt dışındaki ayak seslerini anlattı, gururlandık. Ve Sayın Zeynep Kakınç, kendisiyle gastronomi gündemi değerlendirmesi sohbeti yaptık. Topraktan tabağa, ülkemizin değerleri üzerine ne kadar eksik bilgilerimiz olduğunu hissettik. Festivaller, ülke tanıtımları konusunda derin bilgi birikiminden aldık. Güvenç Usta ile kahvenin yolculuğunu dinledik. Ülkemizdeki pandeminin onları nasıl etkilediğini, sonrası için ne güzel hazırlıklar yaptıklarını paylaştı bizlerle. Aydın Şef ile Türk mutfağının uçsuz bucaksız zenginliğini konuşmaya çalıştık ki aslında kumsaldaki kum tanesini bile konuşamıyorduk. Aydın Şef'imin Türk mutfağındaki bilgisi karşısında hepimiz saygıyla eğilmeliyiz bence. Moskova'daki gururumuz Cihan Deniz'e bağlandık. Etin genç veliahtının. Orada bir Türk markası nasıl yaratıldı? Hikayesini, serüvenini birinci ağızdan dinledik. Tertemiz bir başarı abidesi. Bu özel adamın yolunun açık olmasını diliyorum. Ee, sektör yeme içme olursa buranın olmazsa olmaz kısmı müzikle konuşulmalıydı. Sevgili müzisyen arkadaşım Atamarin ile eğlence kısmını konuştuk. Aslında bu kanadın ne kadar hızlı ve acımasızca etkilendiğini anladık. Müzik ruhun gıdasıdır sözünün bedeninin bu kadar ağır olmasının onlar adına çok üzülerek dinledim. Otel mutfakları için Uğur Alpaslan yani Dukas Şef'e bağlandık. O pür tebessüm çehresiyle bize otel mutfaklarını yüreğimize su serperek anlattı. İlk ziyaret edeceklerim arasında bu kıymetli şefim olacak. Murat Yılmaz ile pandemi sonrası hangi oteller neden tercih edilecek, hangi tatil çeşitleri, bölgeleri revaçta olacak bunları konuştuk. Eğitimin bu dönemde ne kadar ve neden önemli olduğunu dile getirdik. Türkiye'nin en önemli şeflerinden Mehmet Gök ve o harika kendini dinletme özelliğiyle bu dönemi nasıl değerlendirmeliyiz öğrendik. Liderliğini, tecrübesini, yemek aşkını ve mutfağı bu kez ondan dinlemenin mutluluğunu yaşadık. Ali Amadi ile barları, gece hayatını, Ramazan ayının verdiği izin kadar konuşup yeni markaları, konseptleri hakkında sohbet ettik. Bu dönem nelerin popüler olabileceğini tartıştık.
Ali Ünal'dan gastronomide eğitimi dinledik. Bu mesleği seçmek isteyenlerin nasıl eğitimler aldığını ve okulu bitirdikten sonraki donanımlarıyla ilgili harika bir sohbet yaptık. Eğitim denilen şeyin aslında usta öğreticilerle eğitmenler arasındaki çok ama çok farklı olduğunu bir kez daha şahit olduk. Mehmet Ali Hatipoğlu ile mutfakların temel direkleri personelin bu dönem neler yapması gerektiğini, kurumsallığın mutfaktaki önemini konuştuk. Tedarik zincirleri ve üretimin ne kadar önemli olduğunu, dışa bağımlılığı bir süre ara vermemiz gerektiğine ve önemine dair fikir alışverişi yaptık. Ve Adnan Şahin abicim, yol göstericimiz, bir Türkiye ve Anadolu aşığı. Aslında ülkemizi, topraklarımızı, ürünlerimizi, mutfağımızı, yöntemlerimizi, kısaca kendi mutfağımızı özentilik veya popülerlik adına nasıl da ıskaladığımızı, ihmal ettiğimizi anladığım bir sohbetti. Barış Dilbalı'dan ekmeğin serüvenini dinledik. Pandemi sürecinde herkesin fırıncı olduğunun sohbetini yaptık. Harika ta- tarifler ve püf noktaları verdi bizlere. Çok özel bir kişidir kendisi. Ve Çin'deki büyük gururumuz, benim için özel yeri olan Sayın Fuat Köroğlu ile Çin ve ülkemiz arasındaki farklılıkları, otelciliğin ne kadar değiştiğini ya da bir başka de, söyleyişle değişebileceğini masaya yatırdık. Aslında misafirlerin otellerden beklentisinin ne kadar az ve basit olduğunu duyduk. Harika bir sohbetti benim için. Emel Karaman bu dönemin yeme içmedeki değişimlerini, markalaşmanın ne kadar önemli oluşunu, menülerden tüm pazarlama faaliyetlerine kadar geniş bir sohbet yaptık kendisiyle. Ve çekirdek ailemizle kalabalık sofraların olmadığı bu bayramda bayrama yakışır bir sohbet olsun istedim. Değerli dostum, müzik adamı Tansel Karaduman ile bir araya geldik. Tansel o buğulu melankolik sesiyle kulaklarımızın pasını sildi. Sahne sanatçılarının aslında bu dönem ne kadar ihmal ettiğimizi anladık. Umarım bu dönem sonrasında onlar da hak ettiği yerlere süratle gelir ve yeni düzene, düzenlemelerden onlar da hak ettiklerini alırlar. Bayramda dört konuk ard arda aldım. Hem de bir akşamda. Önce harika bir şehirden, Eskişehir'den turizm elçimiz Cem Ak'a bağlandı ve hem şehri hem işletmesini yaptığı Arasta Konağı anlattı. Ardından Bursa'daki gururumuz Eyüp Kayacan ile Bursa'da kendi markalarını dinledik. Pandemi sonrası kurumsal markalardaki hazırlık döneminin sohbetini yaptık. Antalya Manavgat'a bu kez de tabiatın tam kalbine Yiğit Güven'e gittik.
Bu sene farklı tatil tercihleri olanlar için harika önerilerde bulundu. Ve son olarak Amerika Texas, Houston'dan Mustafa Kemal'le buluştuk. Amerika'daki durumları doğruladık. Yeme içme üzerine harika sohbet gerçekleştirdik. Yine bir baş-, başka akşam Güney Amerika kıtasındaki Peru'muz Oğuzhan Arda ile bölge ve yeme içme ile ilgili fikir alışverişinde bulunup Peru mutfağının spesiyallerini öğrendik. Aykut Bey Caner ile Avustralya Melbourne'e uzandık ve otelcilik, gastronomi, Avustralya üzerine çok keyifli sohbet yaptık. Tadı tamamımıza kaldı diyebilirim. Böyle kişiler yurt dışında bence milli sporcu gibi bizleri gururlandırıyor. Sizce de öyle değil mi? Sevgili kardeşim, işine aşık bir müzik eğitmeni ve öğretmeni Hamdi Özçelikçi ile çocuklar, eğitimleri, müzik ile matematik ve tabii ki onların beslenme alışkanlıkları üzerine çok keyifli sohbet gerçekleştirdik. Son konuğum ise dün gece ağırladığım Zafer Bilge'ydi. Pandemi sonrası restoran hazırlıkları, tüketim alışkanlıkları ve ülkeler arası gastronomi farklılıkları üzerine esprisi bol sohbet yaptık. Aslında son iki yıla bakınca Amerika'nın İran'ın iki numaralı adamını vurması, Libya olayı, Suriye, Irak parçalanmaları, yıllardır süren bir Afganistan olayı, Rusya ve Avrupa Birliği'nin sürekli kaçak dövüşmesi, İsrail ile Filistin'in Kudüs kavgası, bizim ülkemizin durumu ve Çin ekonomisinin devleşmesi. Amerika'nın dünya deviyim çığlıklarının attığı esnada derken bir virüs olayı dünyayı sarsıyor ve sarsmaya devam ediyor. Bence artık yeni normalleşme dedikleri üçüncü Dünya Savaşları'nın atla, tankla, topla, tüfekle değil bu şekilde olmasının ilk, ilk sinyalleriydi. Bizler tabii ki önlemlerimizi e, hazırladık. Değişime de hazırız. İkinci yarı başlıyor. Lütfen çok ciddi bir bilinçle herkes bu filmdeki rolünü Oscar almak için oynasın. Kendimiz için bir şeyler yapsak da bizlerden sonrası için en az bize bırakılan kadar güzel bir ülke bırakalım. Bana eşlik edenlere binlerce teşekkürler. Onlar izin verdiği sürece hep yan yana olacağız. Hepinize ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bağlantılarda beni yalnız bırakmadığınız için. Hepinize sevgi ve saygılarımla.